İle ilgili gördüklerimizi söylüyoruz ama biraz umarım hakem kontrolü kaybetmez. O bölge karıştı iki tarafta. Birisi kart istiyor. Bizim oyuncularımız penaltı için VAR'a git diyor.
Diyor ama hakem oralı olmadı.
Hakem evet orada olmadı. Max Kruse Muslera karşı karşıya.
Kruse topun başında.
Dakika yirmi bir.
yirmi bir. Yani topa müdahale, penaltı kararı verildi.
Muslera kalesine dikkatli.
Atışın kullanılmasını bekliyoruz değerli izleyiciler.
Max Kruse ağlara gitti.
Kruse topu ağlara gönderiyor.
İyi başladığımız bir mücadelede penaltı kararı sonrası yirmi birde bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe.
Maçta maalesef penaltıdan golü buluyor Fenerbahçe.
Anıldı. Jailson'un pozisyonunu uyarıyla geçiştirmek hafif kalmış. Ayağa direkt olarak bir teması var.
Müdahale var.
Kesinlikle müdahale var orada.
Köşe vuruşunu kullanacağız.
Dakika kırk içerisindeyiz. Beraberliği arıyoruz. Köşe vuruşu kullanıldı.
Kullandık. Bir kafa!
Bir kafa! Zorlandığımda şu yakındaki <laughs> televizyondan bakıyorum. Evet, kullanıyoruz.
Falcao topun başında.
Falcao topun başında.
Radamel Falcao, dakika yetmiş dokuz.
Az daha oyalansak ya. Ben seksen diyorum Alican. Radamel Falcao ile ikinci gole çok yakın Galatasaray.
Penaltı atışını kullanacak Falcao. Biz de heyecan içerisinde bekliyoruz. Evet, Altay'a yerine geçmesini söylüyor.
Kaleci Altay'a da uyarıları var. Yerine geç, penaltı kullanılsın diyor. Tabii Altay'ın da haliyle bir itirazı var. Penaltı değil şeklinde.
seksen oluyor dakika. <laughs> Falcao topun başında.
Evet. Ona gözüm orada, ona bakıyorum. Şu an seksen oldu. Dakika seksen. Ben ilk yarının başında sekseninci dakikada Falcao'dan bir gol bekliyoruz dedim.
Falcao ve karşısında Altay.
Falcao topun gerisinde.
Falcao.
Radamel Falcao.
Radamel Falcao bu statta gol atmışlığı var. Hakem diğer oyuncuları uyarıyor. Ceza sahası dışında.
Dakika seksen. Hakemin düdüğü geldi.
Falcao.
Falcao.
Falcao atışı kullandı ve gol geliyor.
Falcao.
Pet şişeler, sular Mariano'nun kafasına geldi birisi de.
Oyuncularımızın gol sevinci sırasında birisi Mariano'nun başına isabet etti ve biz golü bir kez daha izliyoruz.
Falcao'yla öne geçiyoruz.
Radamel Fa- Muslera mükemmel bir açı değil mi?
Muslera.
Muslera bakamamış. Yani böyle bir lüksümüz yok ama biraz laubali de oynadık, kusura bakma. Yani
Feghouli. Seri koşu yaptı.
orada pası vermek lazımdı.
Ama Seri de yetişemiyor. Ya oyuncu değişikliği vesaire.
doksan altı. Bizde bir tek Ahmet mi girdi oyuna? Ahmet girdi bir tek.
Evet, Ahmet girdi oyuna. Araya giremedik. Feghouli alamadı.
İşte son bölümde o iki değişikliği herhalde yapacağız. doksan altıncı dakikadayız. Artı altı içindeyiz şu an. Jailson. Orada bir top kaybı üçüncü golü bulmamızı sağlayabilir.
Hadi Ömer. Dikkatli olalım.
Şimdi İsla, şey, düzeltiyorum, Dirar.
Yerden gönderdiler. Donk uzaklaştırıyor.
Donk uzaklaştırdı.
Onyekuru da koşuyor. Onyekuru ileri tek başına.
Onyekuru, Onyekuru aldı önüne.
Aldı topu.
Onyekuru karşı karşıya gidiyor şimdi.
Onyekuru koştu. Onyekuru.
Onyekuru. Onyekuru bekledi Feghouli'yi.
Onyekuru. At artık. Onyekuru.
Onyekuru çalımını attı.
Vur.
Üçüncü gol oldu. doksan artı yedi, yirmi bir yıl bitti.
En sonunda attı Onyekuru ya.
doksan artı yedi, yirmi bir yıl bitti. Fatih Terim ve teknik heyet de seviniyor.
Formasını çıkardı Onyekuru.
Onyekuru dedik, Onyekuru dedik. At artık, at artık diye diye attı golü Onyekuru.
Attı artık. <laughs>
Üç bir oldu.